Mustafa merhaba.
Merhaba.
Ne haber? Nasılsın?
İyiyim.
Mustafa, anneannen sana hediye almış, biliyorsun değil mi?
Evet.
Evet, bu şey yere serilen karolar var ya, onlardan almış.
Evet.
Bak. Çok güzel, renkli renkli.
Ha, çok güzel ya.
Evet, onlar
Ben de bunu istiyordum.
istiyor muydun sen de onu? Ya odana o zaman buraya yapabiliriz onu.
Evet.
Açıp tek tek birbirine zaten geçiyor onlar. Onun üstünde oyun oynarsın, şekiller var.
Olur.
Ona göre bir şeyler yaparsın.
Olur.
Hem de odana güzel bir dekor olmuş olur.
Evet ya, odama gelip
Ya. Evet, odana gelip oynayabilirsin.
bunu açarım.
Evet. Aç bakalım, açabilecek misin şimdi? Aferin Mustafa ya, aferin. Nasıl bir şeymiş bu? Güzel bir şey de benziyor. Renkli renkli. Evet, Mustafa hala açmaya çalışıyor ama başaracak he.
Açtım açtım.
Açtın mı? Süper. O çıkmaz. Poşeti çıkarmaya çalış bence. Kenarından yırt istersen Mustafa. Kenarından yırt. Hummalı bir çalışma var. Mustafa başarıyor ama. <laughs> Çıktı mı?
Çıktı.
Çıktı mı?
Şuradan. Yap.
Zor da olsa başardın galiba Mustafa. Evet, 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 evet. Oo. Meyveler var herhalde onun üstünde, değil mi? Meyve şekilleri var, evet.
Açtım.
Aferin Mustafa'ya. Şimdi onlar nasıl kuruluyor biliyor musun? Poşetleri kenara koy bence. Poşetleri kenara koy.
Evet.
Güzel meyve resimleri var bunda arkadaşlar. Armut var, muz var, elma var.
Evet.
Bu havuç herhalde.
Bak. Ne?
Bu havuç değil mi? Havuça benziyor.
Yeşil havuç, evet.
Bu da biber herhalde.
Evet. Sarı biber.
Sarı biber. Şu ne?
Bu patlıcan.
Patlıcan.
Şu armut.
O da armut.
Hiç.
Aşağı altında bir tane daha var Mustafa altında.
Muzun bu rengi olması gerekiyor.
Evet ya, renkleri sanki farklı yapmışlar herhalde, değil mi? Armutun altında bir tane daha var, kırmızı bir şey. Onda ne varmış? Armut düştü.
Bunda da
<laughs>
ben sana çıkılıyor demiştim.
Çıkıyor muymuş onlar?
Evet bak.
Ben bilmiyordum onların çıktığını ama ya. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Onlar birbirine geçirmeli herhalde. Birbirine geçiririz, olur mu? Ne yapıyor? Oraya mı koyuyorsun? Tamam. İyice bastır. Değil mi? Evet. Şimdi aşağıya. Alt kat. Herhalde kaç parça? 9 parça var bunda Mustafa.
9 parça.
9 parça olduğu için
Aa, burada ananas bir şey.
ananas mı?
Anne şu ağaç var.
Şimdi bu tarafa doğru gel bence. Bu tarafa doğru gel. Geriye doğru gel. Geriye doğru gel. Mustafa. Geriye doğru gelip oradan beri yapmaya çalışalım. Daha iyi olmaz mı? Evet. Şimdi sırada ne var? Biber mi var?
Biber çıkmış.
<laughs> Biber nasıl çıktı Mustafa oradan? Evet. Biberi nasıl çıkardın?
Ben
Ya ama güzel oluyor ha. Odanda güzel bir dekor olacak bu. Çok beğendim. Mustafa'ya anneannesi hediye aldı bunları.
Ondan sonra takarız ya.
O zaman başla tak patlıcanı veririz sana. Burada patlıcan var. Evet, patlıcanı takalım o zaman yerine. Ters mi oluyor?
Yok yok.
Öyle mi? Yok yok, ters oluyor bence o. Olmadı bak, şurası olmadı, şurası olmadı. Onun için ters oluyor. Başka tarafından dene, başka tarafından dene. Diğer taraf, onu çıkar şimdi oradan. Çıkar şimdi oradan. Ben tutayım sana. Çek. Harikasın. Şimdi nasıl yapalım? Ne taraftan olacakmış bakalım.
O patlıcan çıkacak ya.
Patlıcan çıkacak mı ya? Çıkmaz ya. Bak bence şöyle bak. Heh. Gördün mü? Yerlerine oturuyor çünkü. Evet, onu da yaptık. Sırada muzu vereyim mi?
Muzu birazdan yaparız.
Öyle mi?
Sen bana şeyi ver.
Şu sarı ve yeşil olana. Ananas dedin.
Yok yok, şunu ver.
Hangisi bu mu?
Aha o.
Bunu vereyim o zaman. Tamam. Onu da baş tarafa yap bence. Buraya yap.
Bir.
Bak uygun o gelecek şekilde yap. O oraya olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz. Oraya olmuyor babacığım. Şöyle yapsak onu nasıl olur acaba? Bence şöyle olur Mustafa o diye düşünüyorum. Yo, böyle mi oluyor? Evet, böyle olur herhalde. Aynen öyle Mustafa. Bu şekilde yerleştir bakalım babacığım onu da.
Heh, oturuyor.
Heh, oturuyor değil mi?
Aha.
Evet, şu kenarları iyi yapmadın ama. Kenarları iyi yapmadın. Evet, iyice birleştir. Süpersin. Çok güzel oldu Mustafa. Ne yapıyorsun sen ya Mustafa? Ne yapıyorsun? Biber mi yiyorsun? Ya. Yandın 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 yandın. Dikkat et, hemen su iç. Oh, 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 aferin. Aferin. Evet Mustafa, şimdi sırada hangisini vereyim?
Şey, şu ağacı ver.
Ağacı mı vereyim?
Evet. Ağaç.
Bence yok. Bir dakika bir dakika. Bu kırmızı ya. Kırmızı koymayalım yanına. Bence yanına sarı koyalım yanında.
Ha, bu kırmızı.
Evet. O kırmızı olsun.
Ananası verme. Muzu verme.
Ama o da kırmızı ya. Sarı olsun. Daha renkli renkli dursun böyle. Anlatabildim mi? Daha iyi olur yani. Ondan söylüyorum.
Şöyle, şöyle iyi değil mi?
O tarzda ama tam yerine oturtturamadım bence onu. Hadi şimdi onu da tak. Onu nasıl takacaksın bakalım. Oo, onu da buldum. Az biraz yukarıdan al Mustafa. Olmadı o tam. Etekle elinle. Evet. Aferin sana.
Yumruk da atıyor.
Yumruk da atıyorsun. Çok güzel oluyor Mustafa. Mustafa'nın oyun sahası gibi bir şey oluyor bu halısı. Evet, tam oturmadı ama bunlar, farkında mısın? Bak şöyle yap. Heh. Şöyle birleştirelim Mustafa'cığım. Evet. Gördün mü? Şuraları da birleştir bence. Heh. Evet, bu da oldu.
Şurada biber var.
Şimdi sıra biberde. Biberi içine tak bakalım bir önce.
Takamıyorum.
Niye? Diğer taraftan. Getir buraya, şuraya koy. Öne koy, şuraya koy. Ben sana yardım edeyim onda.
Şurada oturmamış.
Oturdu oturdu, onların hepsi oldu. Ver bakayım onu. Bak şekline göre yerleştireceğiz Mustafa'cığım. Böyle olmuyorsa böyle olacaktır. Gördün mü?
Ha. Onu ver bana.
Evet. Evet, onu da şu köşeye yapalım.
Köşeye nereye?
Yok. Aha, oraya da yapabilirsin.
Aa, ama bu kırmızıyı niye aldın?
Şimdi sen biberi ortaya yap. Heh.
Buraya mı?
Evet, ortaya yap. Şekline uyacak şekilde yap. Aferin Mustafa sana. Çok başarılı bir çalışma oluyor. Evet, biberi mi takacağız şimdi? Hadi yerleştir bakayım onları da yerine. Bastır, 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 bastır. Başarabilirsin. Evet. Oldu mu? Çok güzel de oldu ha. Aferin. Şurada, şu köşesi olmamış Mustafa. Bak köşeye de bastır. Evet, evet, evet. Bastır babacığım orayı da. Harikasın, harikasın, harikasın.
Bastırdım.
Sırada bunu yerleştireceğiz şimdi.
Onu yer kaldı.
Mustafa sırada ne kaldı şimdi? Ne var orada? Muz mu orada? Onu da yerleştir. Evet. Biraz zorlanıyorsun herhalde.
Evet, zorlanıyorum ya.
Niye ki acaba ya?
Çok zor yapmışlar bunu.
Zor mu yapmışlar? Ama güzel yapmışlar Mustafa. Bence çok güzel görünüyor. Evet, biraz elinle düzelt onları. Düzelt. Aralarında boşluk var ya. Heh. Aferin sana. Aferin bak. Heh. Süpersin.
Oldu.
Oldu mu?
Evet.
Başardın galiba. Gel bakalım mı şöyle yukarıdan beri? Oo.
Şurada yatağın üstünde.
Yatağın üstünden beri bak sen. Mustafa'nın güzel bir oyun halısı gibi bir şey oldu bu, değil mi Mustafa? Şöyle kenara koyalım. Odasına yakıştı. Dekor oldu odasıyla beraber. Çok da güzel bir şey oldu Mustafa, değil mi? Artık bakar mısın bana bir? Artık bunun üstünde oyun oynarsın herhalde, değil mi?
Evet, arabalarımı sürerim.
Arabalarını sürersin. İyi, bana bir şey diyor musun?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Ne diyorduk? Kanalımıza
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
bay bay.
Bay bay.